Geliyorlar. Herkes konuştuğumuz gibi yerlerine geçsin ve kıpırdamasın.
İyi de sen böyle bir suratla karşımda durursan ben gülerim.
Hele bir gül de vezir de bizi mahvetsin.
Ne oluyor böyle?
Huysuz, hız tozunun etkisi geçmemiş miydi?
Dur bakalım uzun. Sizi akıllılar sizi. Biz yokken çaldıklarımızı çalacaktınız ha?
Burada bir şeyler dönüyor ama anlamadım. Duydun mu huysuz? Bir şey caaaart etti.
Uzun neydi o? Sizi uyanıklar.
Tozun etkisi bitiyor mu huysuz?
Ne etkisi sersem? Bunlar bizi kandırıyormuş meğer.
Dur bakalım huysuz efendi. Siz bu tozu yeterince kullandınız.